Değerli beyefendi oğlum, o kadar çok şey değişti ki. Kadın algısı değişti, erkek algısı değişti. Evet. Evlilik mesela akıl, can, nesil, din, mal korumak içinken şimdi kişisel mutluluğu sağlamak için oldu. Mesela günümüzün kızları kendisini el üstünde tutacak yakışıklı bir aktörler gibi şey arıyorlar.
Evet.
Eş adayı arıyorlar. Yani ahlak güzelliği bir tarafa, hani parantez içinde o da zihinlerinin bir köşesinde var ama ilk baktıkları şey yakışıklı mı? İlk baktıkları şey parası var mı? Yani ne kadar kazanıyor? Yani ne iş yapıyor? Bunlara bakıyorlar. Bunlara baktıkları için de çoğu adayı bu kriterlere uymuyor diye eleyebilirler. Değerli oğlum, hiç merak etmeyin. Allah'tan isteyin. Ya Rabbi, gönlü sana bağlı olan ve birbirimize de gönlümüzün bağlı olacağı ve ikimizin de sana ve güzel Habibine yöneleceğimiz hayırlı bir eşle beni rızıklandır diye dua edin. Niyet tutarak sadaka verin, gücünüz yetiyorsa kurban kestirin.
Evet.
Allah'tan isteyin, Allah sizi yarı yolda bırakmaz. O yüzden sizin isteğinize uygun birileri de çıkacaktır. Aramaya devam. Allah'ın hazinesinde bol derler yani.
Evet.
Allah'ın hazinesinde bol var, çıkarır. Herkes kendi aradığı insan tipine koşuyor. Bırakın onlar istedikleri birini bulsunlar. Size de sizin gibi birisini isteyen birisi çıkacaktır karşınıza inşallah. Dua edelim. Rabbim bütün bekarlarımızın alnına ak yazı yazsın ve hayırlı muhataplarla karşılaştırarak güzel yuvalar kurmalarını nasip etsin inşallah.